Yok.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün dereceli karşınızdayım arkadaşlar.
Abi korkarak oynamayın bak.
Sürpriz yapayım istedim.
Bizim olayımız o. Korkarak oynayınca kaybediyorsun.
Korkarak oynamadık kanki.
Direkt.
Eski klan arkadaşlarıma dereceli oynayacağım.
Girdik adam tek attı.
Ya adamlar hileydi, bak söyleyeyim sana.
Braxton var, Juju var, Fierro'da Melih var arkadaşlar.
Biz B'ye atladık. 4 kişi B'deydi amına koyayım.
Onun rankı yetmediği için
Ben ortayı bekledim.
La ben diyorum ya gitmedim
<laughs>
Adam
çok
bu çara girdi.
ortada.
ama var öyle bir sinsice gittim ya.
At Melih.
Kim ses mes vermedi adam biliyor amına.
Abi bir orta giriyor muyuz şimdi, ne diyorsunuz?
İstiyordunuz bu ortamı.
Ben köprüden atlıyorum.
Ayarla gir gir.
Misafir olarak gittim arkadaşlar.
Ben üstten atlıyorum o zaman.
Değişiklik olsun dedim.
Bir de mi orta? Tamam ben direkt giriyorum.
Klan arkadaşlarımla da gelecek. Şimdiki klan arkadaşlarımla da video gelecek.
Üstü tarasana.
Elimizde o şeytan var.
Geldi geldi orta geldi.
Uzun köprü aldım. 3'e 2 durumdasınız, oyun sizde.
Üst var. Köprü üst öldü.
Abi nesini siz
Abi
Kaç saniye sürdü la?
15 saniye.
ya.
Tertemiz tertemiz.
Gördünüz mü vuruşu? Abi vuruşuydu bak.
Uzun araşan İlyas mıydı? Çok güzel flash oldu.
Ben.
Oğlum adam bıçak gelmiş üstüne.
Fark etmez kardeş, onu yakalamak başarı biliyor musun?
İnşallah
Üstü tarıyorum, atlıyor.
Ama silah düştü.
adamların konuştuğu sesler size geliyordur. Sesi ayarlamaya çalıştım olabildiğince.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Taraf, taraf.
Kafadan.
Hep biri bir şey gitti.
Yarra berez bakar mısın?
Abi
Sarı kırmızı.
Kardeş adamlar hileydi.
Direkt
10 dakikada biter bu maç.
Niye vurduk amına koyayım hileyse?
Sen nasıl vurdun?
Bir tane daha var orada. Solda hemen.
İki daha var. Bir tane daha var.
orta bağlantı geçti biri.
Lan çaldım lan.
Daldım var. Daldım.
3-0 oğlum, ne yapıyorsunuz siz bunlara lan? Şaka mısınız? Amına koyduk adamları.
Abril oğlum bu. Hayırdır?
Adamlar Avel avel.
<laughs> Haydi o asma altı bir asma iki oldu yeşil. Ortaki yeşil. Bağlantı var bak.
La vur önünde la.
Ya inşaatta
Abi zahmet etme ya, ben öldürürüm.
Kur.
B'de buraya bağlantı. Dur.
Kur.
Geliyor, inşaat geliyor.
İnşaat geldi, vur.
Açık kur ama kırmızıya. Kırmızı açık mı İlyas?
Kurgutsa. Kaçır.
Bomba kuruldu.
Sen bak kırmızıya bak. Yani inşaata bak ha. Girdi. Helal.
La yazamıyorum.
Oğlum İlyas tam bir kansersin sen ha.
Ya
Yazmıyorum işte.
Yemin ediyorum var ya adam kanser oldu amına koyayım.
Görev başarılı.
Adam sinirden klavye yumrukluyor.
Helal helal güzeldi.
Adamı bunu koyayım. Nerede bu diyordur.
Orta bomba geldi.
Yapma be. Bağlantı.
Kırmızı canı yok.
İkisi A'da, A'da, ikisi de A'da.
B kurdum direkt kanki.
Birinin canı yok ya, bombaya oturdu.
İkisi de A'da.
Sakin dur dur bir saniye.
Sus.
Ölme Fero.
Altında biri.
Bomba kuruldu. 2 kişi.
Ferocan sen de ölme.
Lan biraz öldü.
3 kişi.
Süper olur mu la?
Oğlum 5-0 yapmayın, ne yaptınız?
Oğlum kimin öğrencisi oğlum o ya? Ya görüyorsunuz adam.
Tantana yapma lan.
O oynamayı benden öğrendi. Oğlum senin de yarasa var lan.
Ya Ferhat, bunu sikip çoğaltmak lazım.
Ne yarasası?
Ne yandakini öyle uçuyor öyle.
Başımıza bela olacak amına.
Yeni mi görüyorum bunu cahil?
He, yeni gelmedi oğlum harbiden.
Şeytan oğlum bu. Yarası kanatları var bunun. Şeytan kanatı.
Oy bile.
Ya.
Melih kendi çarında vuramıyormuş, onu öğrendik.
Ya olursa sağda.
Bağlantı. Bağlantı bağlantı.
Benim çar bozuk kanki ya. Üstte.
Ne kadar vurdu?
Üstü hala.
Bombaya oturdu. Kask üstü.
Geçti mi?
Üstü hala.
Dur ona bir sürpriz yapayım.
6 canım var.
Mikrofonu bırak. Oturdu herhalde.
6 canım var. Siktir be.
Kaskı yok gaga.
Ya B ya. Ya da bura.
Sen beni nasıl çok vurdun ama. La eli ver de seni geçeyim la.
<laughs>
Öldün amına koyayım. Harbi öldün.
Bomba kuruldu.
Tam altında.
Kask
O ne
Al böyle.
koruması.
oğlum? El verdim ha.
Helal.
Kask koruması.
Helal lan. Bak şimdi 3 vuracağım maç bitecek hadi.
Hadi vur.
Niye Melih sen dedin diye verdi ha.
Aynen.
Görev başarısız.
<laughs>
Can. Ne diyor? Raporsuzun canın kaç? Canın kaç lan?
<laughs> Canlıda mısın diyor oğlum.
He.
O toplu otururlar bomba.
Ya yapma ya. Şansı biri. Neyse geçtim seni.
Bana.
Orta orta.
Anam ortaya atlanmış.
Oğlum ne yapıyor?
Abi hafife almayın, besini vermeyelim.
Abi ciddiye alın yürü.
Aynen aynen.
Geç kapalı, geç kapalı.
Gerek yok oğlum o kadar.
Görev başarısız.
Ya o yarım açın kanki.
Yarım açın vurup kaçalım ya.
Yarım nasıl oluyor?
Orta sahaya yapıştım.
Heykelin oraya varıp geri mi dönüyoruz?
Uzun koştu iki tane adam. Bak uzun koştu.
Base var.
Köprü vardı.
Orta var.
Uzun geldi.
Vurursun ya uzunu.
Sanki ortada ya.
Üstte amına.
Okan ortada.
Orta bir. Böyle alın iki ikisini.
Burada köprüde.
Uzun var mı? Uzun var.
İki kişi.
Köprü altı da olabilir.
Can sen de Fero.
İlyas oraya bakın ama ortam var.
Bir dakika. Burada.
Ortada var.
Ortada.
Ortada çık vur. Tamam.
Aman ben vuruyordum tam da.
12 puan temiz. Fero kaç aldı?
Helal.
19 verdi bu.
Amcık Fero geçti.
Kırmızı takım kazandı.
Ağlama lan.
Oy bile.
Pero burada ne sözü vardı? Kes ağlamayı, sokarım bağlamayı.
Küfür etme kardeş.
Evet.
Ver. Niye küfürüm?
Küfür etme kardeş.
Ben küfür